Hadi birader. Uğraştırma bizi de anlat. Senin bu patron sapığın önde gideni değil mi?
Demir Bey hayatımda tanıdığım en iyi insandır.
İyidir tabii. Sana iyidir. Ama kötü bir huyu var. Eskort kızları eve çağırıp sonra da öldürüyor. Sen de arkasından pislikleri temizliyorsun.
Demir Bey karı kıza düşkündür ama hepsi o kadar.
Biliyoruz canım, biliyoruz. Düşkün olduğu belli. O kadar düşkün ki sonunda kızların ya kafasını patlatıyor ya da boyunlarını kırıyor. Değil mi? Konuşsana. Kızları da gömmek sana düştü değil mi? Ah be. Ne güzel de kurtulmuştun iki cesetten. Ama yağmur yağdı, her şeyi mahvetti değil mi? Yoksa kimse kızlara ne olup bittiğini fark etmeyecekti bile. Demek konuşmayacaksın. Bak, senin patronun işi bitti. Konuşmazsan ikiniz de hapsi boylayacaksınız.
Demir Bey'in hiçbir suçu yok. Hepsi bir kazaydı.
Ne kazası lan? İki kere ne kazası oğlum bu? Ne yapıyor oğlum senin patronun? Ne yapıyor böyle?
Demir Bey'in olanlarla hiçbir alakası yok.
Konuş lan konuş, sen ne?
Ben Yaprak'a aşıktım. Onu her haliyle kabul etmeye razıydım. Konuşmaya çalıştım ama dinlemedi. Sırf parası için Demir Bey'le yatmaya devam ediyordu.
Sen de kız sana yüz vermedi diye gidip öldürdün. Öyle mi?
Her şey bir kazaydı.
Lan hala kaza diyorsun. Hala kaza diyorsun. Anlatsana lan, ne oldu? Ne oldu be adam?
Yaprak'la ciddi ciddi konuşmaya karar vermiştim. O akşam Demir Bey'le dışarıya çıktığını biliyordum. Evin önüne gidip onu beklemeye karar verdim. Demir Bey o akşam onu bıraktıktan sonra yanına gittim. Konuşmak istediğimi söyledim ve beraber sahile indik.
Sonra?
Sonra ona aşık olduğumu, onunla evlenmek istediğimi söyledim. Bana güldü, benimle dalga geçti. Ben de ona bir tokat attım. Kaçmaya başladı. Gerçekten kötü bir niyetim yoktu.
Nasıl kötü niyetin yoktu ya? Nasıl kötü niyetin yoktu ya? Hayvanlar gibi dövmüşsün lan kızı. Kafasını kayalara vurmuşsun.
Kazaydı işte.
Polise haber verseydin lan.
Korktum.
Ulan topunuz manyaksınız. Ben mi zıvanadan çıktım anlamıyorum ki birader. Ulan önüne gelen cinayet işlesin, sonra sorunca aa korktum bilemedim. Ulan cinayet işlerken aklın neredeydi?
Cinayet değildi komiserim. Kazaydı sadece, kaza.
Bana bak, ben de çakacağım şimdi kafayı suratına. Rapora da kazaydı kusura bakmayın diye yazacağım. Anlat, anlat, benim asabımı bozma.
Cesedi orada öylece bırakamazdım. İlk paniği atlattıktan sonra ortalığı temizlemeye karar verdim.
Bir dakika, bir dakika. Sen cinayeti planlamadan gittin ama tam tekmildin öyle mi?
Ben özel korumayım komiserim. Her şeye her zaman hazırlıklı olmak benim görevim. Ardımda hiçbir iz bırakmadığıma emin olduktan sonra götürüp gömdüm. Ve sonra ne var ne yok her şeyi yaktım.
Ama çantasını fark etmedin.
Aradım kayalıkların arasını. Hatta ertesi gün de gittim baktım ama hiçbir şey bulamadım.
Ya Elena? Onu neden öldürdün?
O gece herkes uyuduktan sonra bir kadeh içki doldurdum kendime. Demir Bey'in odasına gittim. Vicdanım beni hiç rahat bırakmıyordu. Sürekli yaprağı nasıl öldürdüğümü söyledim kendi kendime. O sırada Elena çıktı karşıma. Ve kaçmaya çalışınca
Onu da durdurmak istedin.
Evet. Kendi kendime söyleniyordum ama yine de ne duyduğunu bilmek zorundaydım.
Sonra?
Bayılmıştı. Başı kanıyordu. Kucakladığım gibi alıp alt kattaki koridora götürdüm.
Ayılınca ne oldu?
Kendine gelince beni polise şikayet edeceğini söyledi. Ne yapacağımı bilemedim. Sana para verir, çeker gider bu hayattan kurtulursun dedim. Para lafını duyunca yumuşadı. Hatta arkadaşını bile aramasına izin verdim.
Ama sonra paraya da ne gerek var dedin. Kızı öldürdün.
Çok para istedi. Hatta parayı vermezsen polise şikayet edeceğini söyledi. Sarhoştum. Aklımı toparlayamıyordum ama bir şeyler yapmak zorundaydım. Ben de elini ayağını kelepçeledim. Ama bir türlü rahat durmuyordu.
Sen de kızın boynunu kırdın.
Çok sinirlenmiştim. O an ne yaptığımı bilmiyordum. Amacım sadece susturmaktı. Boynunu kırdığımı bile farkında değilim.
Demir'in haberi var mı?
Yok, o sadece biblosunu sordu. Ben de hizmet çıkarmıştır dedim.
Ulan onca zaman yaprağı da mı sormadı?
Tatile gitti dedim.
Şu kafama takılan bir şey var. Sen bu iki kızı farklı zamanlarda öldürdüysen nasıl bulaştı yaprağın kanı Elena'nın bileğindeki kelepçeye?
Yaprağı öyle mi buldunuz?
Evet, kanı Elena'nın bileğindeki kelepçede vardı. Nasıl oldu?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Eve dönünce her şeyi yaktım. Kayalıkları da temizledim. Çantaya kan bulaşmıştı.
O sırt çantasında plastik kelepçeler de vardı, öyle değil mi?
Evet ama eve gelince çantayı yıkamıştım.
Kelepçeleri yıkamadın. Kan çantaya değdiğinde içine geçmiş olmalı. Kelepçeler de çantanın içinde olduğuna göre oradan bulaşmıştır.
Her şeyi yakmalıydım.
Fark etmez. Biz gene bulurduk.